Onu baz alaraktan onu
Şey üçü mü? Üç. Dernekler, biz de dernekler masasına şey. Önünde genel kurul
Her zaman yanımızda oldunuz. Ziyaretinizden e, duyduğum memnuniyeti dile getirmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz.
çok sağ olun. Çok tekrar yönetimimizi oluşturdunuz. Yeni isimler var. Hepsini tanıyoruz. Ee, tarafsız bir basın noktasında e, takdirle izliyorum. Güzel e, işler başarıyorsunuz. E, tabii biz de emek camiasını temsil ediyoruz. E, bir sürü sorunlarımız var. Ülke gündemi her gün değişiyor. Ama bizim gündemimiz her zaman tek aslında. Bunun içerisinde sizler de varsınız. Basın emekçileri de var. Yani vergi konusunda insanlar sıkıntılı, ekonomi noktasında insanlar sıkıntılı. Ee, işte biz Türk-İş olarak Türkiye'nin en büyük sendikası e, Tandoğan'da yüz elli bin kişiyi topladık. Vergide adalet noktasında çok da güzel bir organizasyon oldu ama bir bakıyorsun bir hafta sonra TUSAŞ saldırısı, bir bakıyorsun bir hafta sonra gündem tam tersine dönmüş. Bir tane e, basında veyahut da rüzgar alması gereken haber, haber değerini yitiriyor. Onun için tabii muzdaribiz. E, vergi konusu, bunu biz çoğu yerde anlatıyoruz. E, en önce yapılması gereken asgari ücretin on iki katıydı. İlk dilim vergi, yani yüzde onla başlıyorsa, on beşle başlıyorsa on iki katı. Şimdi dört buçuk katı. yüz on bin lira gibi bir ilk dilim rakamının olmasına itirazımız var bizim. Yani ekonomiyi dünya yaşıyor. Vergi konusunda insanların üzerindeki omuzundaki yükün de hafifletilmesi gerekiyor. Yılbaşında bu konuyla ilgili bir düzenlemenin olmasını e, her zaman çağrıda bulunmaya devam edeceğiz. E, tabii önümüzde bir asgari ücret var. Tahmini enflasyon deniyor ama enflasyon oranının ne çıkacağı, tahmin olarak ne koyacaklarını bilmiyoruz. E, on yedi bin lira normalde işte emeklilerde dahil aldıklarının yetmediğini, normal as-, e, asgari ücret üzerinde çalışan arkadaşlarımızın da geçim sıkıntısının olduğunu bilinmesine rağmen e, ülkede değişik hamleler içerisinde. Buna göre de biz de tarzımızı, e, hareketimizi belirlemeye çalışıyoruz aslında. Yani bu yokluk içerisinde en zor görev bizim görevimiz aslında. İşte e, geçen başkan tebrik ediyorum, siz de ziyaret ettiniz. Yolbulan'da çalışan arkadaşlarımızın yüz otuz günü geçen bir grev süreci içerisinde e, arkadaşlarımız, emekçi insanlar neticesinde e, istenen rakama bakıyorsun. Ya ben orada artık o işin farklı bir boyuta geçtiğine inanıyorum. Yani işverenin artık çok şeyi suistimal ettiğini, E, sendika konusundan da çıktı o artık. Yani bir karar vermeli. İnsanları oradan kurtarmalı. Bunun için iktidar partisi de ziyaret etti, muhalefet partisi de ziyaret etti, muhalefetin en üst makamı ziyaret etti. Ama bir ses yok. Çok ilginç bir noktaya gidiyor. Bunun için mutlaka bölge insanı, bölge siyasileri buna mutlaka müdahale edip bu rezaleti ortadan kaldırmak zorunda ve bu greve e, sendikaya da, sendikadaki arkadaşlarımıza da, emekçi dostlara da yardımcı olup bu grev şu atmosferde bitirilmeli.